Ay yaşlılık dediniz de aklıma ne geldi? <laughs> Biricik, sizin yaşlılığınızı düşünemiyorum hayatım. Aa, <laughs> nedenmiş o? Sizin yaşlılığınız kesin şöyle olur. <laughs> Merhabalar. Aa, Nurhan senin ne işin var burada? Nasılsın bir tanem? Babacığım bak kim gelmiş? Gördüm. Görmez olaydım. Valla Serpil, ha bu uşağın ne kadar inatçı çıktı ya. İşte negatifsin Kemal'im. İstemediğin damat ürüne geliyor ama akışına bırakmıyorsun. Ne damadı? O pireciğin erkek arkadaşı. Efendim, sonunda başardım. Neyi? Kemal Bey, benden ev istemiştiniz. Evi aldım. Bir de yeni araba istemiştiniz. O yeni arabayı da aldım. Fakat arabanın borcu bitene kadar araba yedi yaşına girdi. <laughs> ee? Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı 385. kez istiyorum efendim. Al işte, al işte. Ben sana ümit verme dedim. Çocuğa ümit verdin. O da her istediğini yaptı. Kapların arkasından Altı yumurtayı bile getirdi çocuk. Ya vermesine vereyim de evladım. Sen benim isteklerimi yerine götürene kadar birinci cun canı sıkıldı, gitti evlendi. Aha. Ben geldim. Hoş geldin, daha bak. Hoş bulduk. <laughs> Ah tabiarım damat geldi. Ay hoş geldin hayatım. Hoş bulduk bir tanem. Günün nasıl geçti? Her zamanki gibi. Çocuklar nerede? Yukarıda odalarındalar. Ben bir gidip bakayım. Ha, bu damadı niye sevinin biliyor musun Serpil? Aynı benim gibi uşaklara düşkün. Ben de sizleri seviyorum efendim. Ha. Ne yapsaydım Nurhan? 25 yıl oldu. Seni bekledim. E ben de beklemekten sıkıldım. Ve babamın uygun gördüğü biriyle evlendim. E biz de çocuğumuzun mürüvvetini görmek istedik. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Aa. Aa, ama bekleyecektin beni. Sen Libya'ya işçi olarak gittikten sonra... ...senden haber alamadım. Ve bekleyemedim. Olamaz. 25 yıl nedir ki biricik? İnsan sevdiğini 25 yıl bekleyemez mi soruyorum size. Sevdiğini beklemek için 25 yıl çok mu? Çok. çok bekleyememiş işte. Sen de bunu hiç beklemezdim biricik. Ay vallahi Nurhan ben de beklemezdim yani ve beklemedim gördüğün gibi de evlendim canım benim. Kesin böyle olur sizin yaşlılığınız. <laughs> Adem sürü Ya kesin 20 yıl evlenemezler diyorsun ya. <gülüyor> <gülüyor> Çok komik Sarp. Ay ben söylemedim ki. Rüyam söyledi. <laughs> <Söyledim> ben <gülüyor> Ona gülüyorum. Zengin kız fakir oğlan. Her devrin hikayesi.